altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde meydana gelen on bir ilimizi etkileyen ve asrın felaketi olarak nitelendirilen deprem sonrasında depremin yaralarının sarılması ve depremzede vatandaşlarımızın yeni yuvalarına bir an önce kavuşabilmeleri için depremin hemen sonrasında Toplu Konut İdaresi Başkanlığımız tarafından başlatılan çalışmalar hızla devam etmektedir. Bu çalışmaların neticesi olarak da deprem bölgemizde konutlarımız yükselmeye başlamıştır. Deprem bölgemizdeki çalışmalarımızın yanı sıra daha önce start verilmiş olan kentsel dönüşüm projelerimiz, yüz bin ve iki yüz elli bin konutluk sosyal konut projelerimiz hız kesmeden devam etmektedir. Kentsel dönüşüm projelerimiz kapsamında Samsun ili İlkadım ilçesi Kıran mahallemizde ikinci etap ikinci bölge olarak adlandırdığımız bölgede yapımı tamamlanan üç yüz elli altı adet iki artı bir, üç yüz yirmi dört adet üç artı bir olmak üzere toplamda altı yüz seksen adet konut ve on altı adet dükkan hak sahiplerine teslim aşamasına gelmiştir. Bahse konu konutlar fore kazık zemin iyileştirilmesi yapıldıktan sonra radye temel üzerine tünel kalıp sistemi kullanılarak modern inşaat teknikleri ile mevcut yönetmelik ve şartnamelere uygun depreme dayanıklı olarak inşa edilmiştir. İnşaat sektöründeki gelişmeler doğrultusunda kullanıcı konforu en üst seviyede tutulmuştur. Hak sahipleri için sadece dört duvardan ibaret konutlar değil, tüm toplu konut projelerimizde olduğu gibi peyzaj ve fitness alanları, sosyal donatılar, çocuk oyun sahaları, alışveriş merkezleri ile her türlü ihtiyaçların karşılanacağı yaşam alanları oluşturulmuştur.